Yani deprem uyarısı verildi senelerdir. Depremi bekliyoruz. Ne zaman olacağını da bilmiyoruz ama diğer bütün özelliklerini o sistemin biliyoruz. Dolayısıyla bekliyoruz ki yetkililer, yerel ve merkezi ve halkın kendisi depreme hazırlansın. İstanbul'u depreme hazırlasınlar. Yani gündemimiz o. Minimum 7.2, maksimum 7.5 büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz. Henüz daha yeterince hazır değiliz. Eğer sözünü ettiğiniz erken uyarı sistemi ise o çok eski, bilinen bir şey. Bizim Türkiye'de bile 2000 yılından beri uygulanan bir şey. Hatta bakanların kurulu kararıyla o konuyla ilgili bir takım çalışmalar yapılmış. Boğaziçi Kandilli'de 2000 yılından beri bu çalışmalar yürüyor. O yani basit bir sistem. Sırf deprem sırasında hemen deprem olur olmaz bazı stratejik diyelim tesislerin devre dışı bırakılması için ortaya atılmış bir sistem. Diyelim ki itfaiyede, doğalgazda, işte diyelim metrolarda, trenlerde, yani deprem olur olmaz vanayı veya düğmeyi kapatıp o sistemleri fazla zarar olmasın diye devre dışı bırakan bir sistem. Yani aynen sigorta gibi. Yani evinizdeki elektrik sigortası gibi. Ufak bir şey olduğu zaman otomatikman sigorta atıyor. Elektrik yangına neden olmuyor. Yani İGDAŞ'ta mesela böyle şeyler zaten İGDAŞ'ın kendi yapıyor. Yani bu yeni bir sistem değil, bir şey değil yani. Siz bir yazılım yaparsınız, onu bilgisayara korsunuz veya telefona korsunuz, o bir şey getirmiyor. Ki yani o işin böyle depreme hazırlanma noktasında söz gelimi Marmara bölgesinin pek bir ilgisi de yok yani. Sınırlı bir faydası var, limitli bir faydası olur. Yani amacı farklı. Amacı deprem olduğu an hastaneye haber vermek, okula haber vermek, metroya haber verip metro çalışmasını durdurmak, İGDAŞ'a haber verip İGDAŞ'taki doğalgaz şalterini indirmek, elektrik idaresine haber verip elektriği durdurmak, asansörlerin çalışmasına engel olmak. Bu aletler kendi aralarında bir iletişimle bu işi çok kısa zamanda yapıyorlar. Bunun amacı bu.
Yani bunu kalkıp da halka biz bunu yaptık, oh tamam bitti, depreme hazırız, alın bu sistemi hayatınızı kurtarın derseniz bu çok yanlış bir şey. Bu işin vebali var. Bu işin yasa da buna engel olur. Yani siz erken uyarı yapacağınız zaman depremin yerini, zamanını, şiddetini ve vereceği zararı, afeti hesabını yapmak zorundasınız ve onu bildirmek zorundasınız. Ve bu sistemdeki insanları belli ölçüde eğitmek zorundasınız, anlatmak zorundasınız. Yani ben şöyle söyleyeyim, diyelim ki dörtlük bir deprem olacak, 4,5'luk bir deprem oldu. Siz vaveyla koparıp da deprem oldu falan diye çıkartırsanız, biri de kendini balkondan atarsa bunun vebalini kim yüklenecek? O hesabı sormazlar mı? Bu kaldı ki böyle bu tür şeyler yasak olmalı. Erken uyarı sistemi sistemler arası bazı sistemleri devre dışına koymak için ağırlıklı olarak ortaya konulmuş eski bir sistemdir. Yeni falan da değil yani. Siz yeni yazılımlar yapabilirsiniz. Yenilikle ilgisi yok. Yıllardır bu sistem var. Onu diyorum işte, Kandilli 2001'den beri öyle veya böyle bir takım çalışmalar oluyor. İGDAŞ bu işi yapıyor. Bunu böyle halka bir can kurtarıcı gibi sunmak vebal işi. Yanlış. Doğrusu, işin doğrusu Marmara bölgesinin, İstanbul'un depreme hazırlanmasıdır. Kentimizin deprem dirençli hale getirilmesidir. Bu da ancak devlet eliyle, yerel yönetimler eliyle, halkla birlikte uzun bir çalışma, disiplinli bir çalışma sonucu olabilir. Bir kentin tüm bileşenlerini deprem dirençli yaparsanız, o kentte yaşayan insanların tümünün can güvenliğini büyük ölçüde sağlamış olursunuz. Deprem en büyük çevre felaketidir. Hangi zararlar verebilir? Önceden deprem olursa ne zarar olabilir? Onların hesabını yapıp deprem olmadan önce onları düzeltmen gerekir. Mesela altyapısını diyelim, bugünkü altyapı depreme dayanıksız. Çalışacaksın. Hangi kısmı, nereler depreme dayanıksız? Oraları depreme nasıl dayanıklı hale getiririz diye deprem olmadan önce bu işleri yapacaksın. Sonuçta da depreme bütün hazırlığını bitirirsen senin kentin deprem dirençli bir kent olur. Oraya deprem geldiği zaman minimum hasar ile o kent o depremi atlatır. 15-20 senede rahatlıkla depreme hazırlanılabilir. Çünkü bunun dünyada örnekleri var.
Genelde 10 sene içerisinde bir kenti İstanbul kadar büyük olmasa bile yani o kentler depreme hazır hale getiriyorlar. Şimdi erken uyarı sistemi çok yararlı bir sistemdir. Çok faydalı bir sistemdir. Bu sistem bazı stratejik kurumlar arasında iletişim ve konuşmayı sağlar. O stratejik kurumlar da kendi işlemlerini bir an önce devre dışı bırakmak için vardır veya o istenir. Diyelim ki doğal gaz aniden kesilmelidir deprem olunca. Aksi halde yangınlar oluyor. İtfaiye aniden uyarılmalıdır. Neden? Yangın veya diğer kurtarma için görev alması için. Doğal gaz aniden kesilmelidir, şalteri inmelidir. Niye? Patlamalar, yangınlar vesaire neden olur. Hastaneler behemhal uyarılmalıdır, acil. İşte erken uyarı bu amaçla yapılmış bir şey. Adı üzerinde erken uyarı. Erken uyarı deprem tahmini değildir. Deprem olduktan sonra bir takım hesapların çok hızlı yapılıp bildirilmesi ve bu saniyeler mertebesindedir. Bilemedim 1-2 dakika meselesidir. Bu hayatı fazla kurtarmaz. Ama yani öyle olaylar olur ki sen benim hayatımı da kurtarır. Yani kurtarmaz diye bir kaide de yok. Çok da yararlıdır, çok da faydalıdır ve bu bilinen bir sistemdir. Yıllardır mevcuttur. Türkiye'de de mevcuttur. Bunu şimdi böyle yeni bir sistem gibi çıkarıp rant uğruna halka bunları söyleyip belli şeyler yapmak doğru değildir. Ama faydalıdır. Bunları bırakalım kendi işlevi içerisinde bunu yapsınlar. Asıl can güvenliği, insanlarımız ölmesin diye uğraşmamız gereken büyük boyutlu iş bir kenti deprem dirençli hale getirme çalışmalardır. Onun da hükümet ve yerel yönetimlerle ve halkla beraber birlikte omuz omuza, el birliğiyle, inanç birliğiyle yapılması gereken bir iştir. Uzun erimli bir iştir. Ve bir kentin bütün bileşenlerini deprem dirençli hale getirmek yoludur. Hayat kurtarmak budur. Yüz binleri, milyonları kurtaran